Evet arkadaşlar, bugün yeni bir challenge'ımızla sizlerle beraberiz. Elimde bir top var. Ee, şimdi ben buradayım. Kamerayı bir düzeltelim bir saniye. Kalemiz orası. Kalemiz buradan şurası. Şu iki yer. Böyle sekip gol olabilir. Öyle olabilir. Ee, burada bir sürü kağıtlarımız var şu şekilde. Bakayım kaç tane. bir, iki, dört, beş, altı.
Kaleciyi unuttunuz galiba.
altı tane kağıdımız var. Ee, içinde kafa, rovaşata, rabona, ters ayak ve topuk var. Ee, şimdi ee, bir saniye. Durun bir saniye ya. Evi unutmuşum. Durun yukarıdan getireyim. Hı. Ah gelmedi ya. Getirdim. E, evet arkadaşlar bir saniye. <clears throat>
Arkadaşlar bir tane şov yapacağım sadece. Bakın ilk söyledim. Arkadaşlar topu bir vurmuşum şuraya gitti bakın. Kalem buraya top. Top. Ah! Bekleyin. Top. Ya top kendine gel. Top.
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi Eymen at topu. Eymen geç kaleye. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir saniye verin bana lütfen. Beklettiğim için çok özür dilerim. Evet arkadaşlar şöyle elimde birkaç tane var ben. Bunu aldım, bakalım neymiş. Eymen'e ona göre şut çekeceğim. Trivela. Evet şimdi geri katlayıp yerine koyuyorum. Katladım. Eymen'e Trivela vuracağım. Yani Quaresma. Eymen geç. Vuruyorum arkadaşlar. Ricardo Quaresma. Vurdum. Bir. Birinci golüm. Bu görev başarılı. Şimdi ikinci görev. Bir tane daha çektim.
Sen bana niye söylüyorsun ki?
Gene Trivela geldi.
Böyle.
Ya sol ayak falan gelsin ya. Evet arkadaşlar, Trivera'yı vuruyorum. Durun bir saniye.
Ama bu görev tamamlanmıştı.
Arkadaşlar pek göremiyorsunuz diye böyle aldım. Böyle gene göremiyorsunuz abi. Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu açıdan devam edeceğiz. Trivera'yı vuruyorum arkadaşlar. Sağ ayaklı olduğum için illa bu tarafa geçme lazım. Şöyle vuracağım için. Hop diye. Vuruyorum. Kale hazır mısın? Geliyorum. Kale düdük çal. Direkt. Bu. Şimdi diğer bir challenge'ımıza geçiyorum. Şu kağıdı aldım. Gene trivela çıkarsa yani. Rovaşata.
Ya da rovaşata çekmek biraz zor olsa gerek.
Ama arkadaşlar ben öyle havaya zıplayacağım. Atacağım, şöyle vuracağım. Yani anlarsınız. Kale geç.
Mahallede bile çekiyor, bir yerde çekemiyor ya. Mahallede taş olmasına rağmen çekiyor.
Bir dakika, bir saniye.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
Gelen sesli arama, Yiğit Efe.
Arkadaşlar bir şans daha lütfen.
No. <laughs> Arkadaşlar bir daha çekiyor ya.
Ah.
Girmedi zaten. <laughs>
Ah, popom kırıldı, olmuyor bu. Bu görev de başarısız. Bir tane daha çekiyorum. Sol ayak ayak gelsin, bu ne? Bir saniye.
Bu video maalesef bu kadar olmak zorunda. Çok iş çıktı vallahi. Hem yemek yiyeceğiz. Neyse, yapabileceğimiz bir şey yok. Lan markayı niye gösteriyor?
Mete Kayagil'le gösteriyor. Olmaz bir şey. Mete Kayagil'le şöyle kocaman K F C yazıyor.
Neyse biz de Mete Kaygül falan izleriz. Hoşçakalın.